Elbette her siyasi partinin bir gelecek tasavvuru vardır. Bir nesil tasavvuru vardır. Dini, milli, manevi değerlerle yetişen bir nesil arzulamanın neresi yanlıştır? AK Parti değil midir modern olanla geleneksel olanı harmanlayan, medeniyet değerlerimizle evrensel değerleri bir arada götürmeye çalışan? İktidara talip olan her partinin bir toplum ve bir birey tasavvuru vardır. İnsanlar da ona göre oy verirler. Biz meydanlarda böyle dolaştık. Bunları anlattık. Ama hiçbir parti kendi tasavvurunu topluma dayatmaz, dayatamaz. İşte biz bunun idraki içindeyiz. Toplumu zorla devlet marifetiyle dönüştürmeye çalışmaz. Ama sizler de lütfen köşe yazarları ve konuşmacılar zorla işi buralara kaydırmaya çalışmayın. Kimseye tercih dikte etmez. Biz toplum mühendisliğine de karşıyız, siyaset mühendisliğine de. Sorun AK Parti'nin nasıl bir toplum ve siyaset tasavvuruna sahip olduğunda değildir. Sorun diğer partilerin böyle bir tasavvuru, böyle bir vizyonu olmamasıdır. Bizler milletimizin rızası istikametinde anayasa ve yasalar çerçevesinde 9 yıldır ne yaptıysak onu yapmaya, milletimize daha iyi hizmet üretmeye devam edeceğiz. Engelleri kaldırarak, dayatmaları, yasakları tek tek kaldırarak, yolları açarak gençlerin, ailelerin önüne seçenekler, imkanlar, fırsatlar koyarak bu yolda yürüyeceğiz. Biz devletin zihinleri tek tipleştirmesine, şekillendirmesine de karşıyız. Aynı şekilde çocuğunu ateist olarak yetiştirmek isteyenlerin çocuklarına yaptıkları dayatmaya da karşıyız. Tekrar ediyorum. Bu AK Parti'ye yönelik, AK Parti hükümetine yönelik bayat bir kampanyadır. Kimlik bunalımı içindeki modası geçmiş, çağa ayak uyduramayan yazarların 103 yıl önceki modaya uyarak irtica yaygarası çıkarması artık bu ülkede tutmaz. Milletin müsterih olsun. Bize oy verenler kadar vermeyenler de müsterih olsun. Bu hükümet 75 milyonun hükümetidir. Bu hükümet 75 milyonun tercihlerine saygılı bir hükümettir. Geride bıraktığımız 9 yıl 75 milyonun tercihlerine nasıl saygı gösterdiğimizin en büyük ispatıdır. Milletimiz bize inansın, milletimiz bize güvenmeye devam etsin. Biz bu yolda milletimizle yürüyecek, sadece ve sadece milletin rotasında ilerleyeceğiz.
Değerli kardeşlerim, tabii bu düşüncelerle sözlerime son verirken biliyorum ki bu hafta özellikle grubumuz için yoğun bir hafta. Özellikle meclis iç tüzüğünün kararlı bir şekilde çıkarılacağı, çıkarılması gereken bir hafta. Bunun için arkadaşlarımı gayretli bir şekilde bu genel kurul çalışmalarına özellikle devamda hassasiyete davet ediyorum. Ve sizlere meclis çalışmalarınızda başarılar, kolaylıklar diliyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun diyor. Tüm misafirlerimize de tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.